Süper, süper, süper. Başka al, başka al. Değiştir, başka al.
Ya çok iyi başladın. Rüzgar süperdi, ben dedim.
Başka al.
Gittikçe kavanoz aşağıya iniyor.
Aşkım başka. Onu almıştın biraz önce.
Göktuğ direkt aşağıdan aldı.
Çok zorlanma, yapamadığını bırak hayatım.
Sanki sıkıyorsun gibi geldi bana Göktuğ.
Yavaş koyma, hızlı koy. Sen yeter ki aç koy. Aşkım bırak onu, ver bana. Al aşkım. Aşkım 46 saniyen kaldı. Aşkım yapabilirsin, onu bırak. Bravo, bravo.
Çabuk.
Sen ilk kedi demiştin değil mi?
Aman, aman. Aa, buradalar. Buradalar, buradalar.
3, 2, 1. Müthiş başladı.
Evet.
Ben birinciyi açtı, dedim ki gelen 16. <laughs> Daha sonra bütün kavanozlar burada başladı.
Abi o kaynatılmış ama. <laughs>
Burada, burada aldı aşağıya. Hıyya, hıyya. Önemli değil. Daha oyunlarımız çok. Yarışma azmin süper.